Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Schalke ile Borussia Dortmund karşı karşıya geliyor. 19 puana sahip olan Schalke son 2 lig maçını da kazanmayı bildi. Son 6 maçını da kaybetmeyen Schalke 6 maçın 5'inde kalesini gole kapattı. Borussia Dortmund ise Bayern ile liderliği paylaşıyor. Ligde 8 maçtır kazanan Borussia Dortmund Şampiyonlar Ligi'nde hafta içi Chelsea'ye elenmişti. Schalke karşısında 4 maçtır kazanan Borussia Dortmund deplasmanda galibiyete yakın. MS 21.50 20-30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.